Son zamanlarda hızla artan bir psikolojik rahatsızlıktan bahsetmek istiyorum. Özellikle de pandemi Covid-19 yani koronavirüsle birlikte bu hastalığın gitgide arttığını da biliyoruz sevgili takipçilerim. Hastalığımızın adı hastalık hastalığı. Evet, halk arasında da hani evhamlı denir ya, işte ondan bahsetmek istiyorum. Hastalık hastalığı bir literatürdeki adıyla da hipokondri nedir hemen söyleyelim kısaca. Kişinin organik bir rahatsızlığı, bir hastalığı olmadığı halde vücudunda ağrılar hissederek kendisini hasta zannetmesi, kötü bir hastalığı olduğunu zannederek doktor doktor gezmesi, doktorlara inanmaması ve bu sürecin de gitgide uzaması. Şimdi benim burada sizlerle paylaşmak istediğim önemli konular var. Bunlardan bir tanesi hastalık hastalığı yani hipokondri neden yıllarca sürer? Bunu söyleyeceğim. Bunun sebeplerinden en önemli olanı söyleyeceğim. İkincisi hipokondri hastalık hastalığı bir başka şekle evrildi. Hemen onu söyleyeceğim ve birkaç tane de öneride bulunacağım. Ve şunu da önemli belirtmeliyim ki bu videolarımız hiçbir şekilde tedavi edici videolar değil. Sadece sizlerle bilgileri paylaşmak ve birkaç pratik öneriyi sizlerle paylaşmak için olan videolar. Bunu da hiç unutmayın, olur mu? Tedavi edici değil. Şimdi hipokondri yani hastalık hastalığının bitmeme sebebi ne biliyor musunuz sevgili takipçilerim? Bitmeme sebebi, senelerce sürme sebebi şu ki kişinin doktorlara inanmaması ve sürekli doktor değiştirmesi. Evet, sürekli doktor değiştirmesi. Siz de birçok şeyde de var, burada mektuplarda da yazmışsınız. Evet, çok haklısınız. Siz o ağrıları gerçekten hissediyorsunuz. Yani numara yapmıyorsunuz, uydurmuyorsunuz. Gerçekten o ağrıları, o sızıları hissediyorsunuz. Ama burada organik kaynaklı bir şey yok, hastalığımız yok. Biz de buna ne diyoruz? Stresin bedenselleşmiş hali diyoruz. Stresin bedenselleşmiş hali. Yani kişinin yakınları der ki işte hocam dinlemekten bıktım. Evlilikler kötü gidiyor bu hipokondri sayesinde. Evliliklerde ciddi sıkıntılar oluyor. Boşanmaya kadar gidebiliyor. Çünkü sürekli sızlanan bir kişi, bir eşiniz, karınız ya da kocanız sürekli işte oram ağrıyor, elim uyuştu, kolum uyuştu, kanserim, covid'im diye sürekli sizin onu doktora götürmenizi istiyor. İşte bu da evliliklerde sıkıntı yaratıyor. Evet, şimdi biz diğer konumuza gelirsek demek ki hipokondrinin yani hastalık hastalığının geçmeme sebeplerinin en başında doktor değiştirmek, doktor doktor gezmek yer alıyor. O yüzden de lütfen benim size önerim, hasta olduğunuzu düşünüyorsanız tabii ki gidin tetkiklerinizi yaptırın. Doktorunuz eğer hastalığınız varsa sizi tedaviye yönlendirecek. Eğer ki diyorsa psikiyatriye gidin, psikoterapi alın diyorsa lütfen buna sadık kalın ve lütfen doktorunuzu değiştirmeyin. Lütfen doktorunuzu değiştirmeyin ve lütfen terapilerinizi de yarım bırakmayın.
2. Hipokondri neye dönüştü? Hipokondri neye dönüştü diyor uzmanlar? Siberkondriye dönüştü. Yani şöyle ki eskiden insanlar oturup benim kolum ağrıyor, bacağım ağrıyor diye hastalıklarından birbirlerine söz ederken şimdi ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar biliyor musunuz takipçilerim? Siberkondri nedir? Şimdi işte tabletleri açıyorlar, telefonlardan internete giriyorlar ve benim hastalığım şu diye yazıyorlar. Orada karşılarına bir sürü kötü hastalık çıkıyor. Ondan sonra da burada forumlarda birbirleriyle konuşuyorlar. İşte benim şuyum var, benim buyum var, bana o doktor şu ilacı verdi, sana ne verdi, kimse bana inanmıyor gibi ve bu kaygıyı arttırıyor. Yani hastalığının geçmeme sebepleri doktor değiştirmek, tek bir doktora sabitlenmemek, ikincisi de sürekli Covid-19 haberlerini ve işte kötü haberleri de internetten takip etmek. O zaman ne yapıyoruz biz? Hemen söylüyorum. Doktorumuzu değiştirmiyoruz. Doktorumuza inanıyoruz. Bu doktor beni anlamadı ve bir hastalığım var, çözemiyor, beni niye psikiyatra yönlendiriyor, psikologlara yönlendiriyor diye düşünmüyoruz. Doktorumuzla bağlarımızı güçlendiriyoruz ve tek bir doktorla sabitleniyoruz. 2. Sabahları uyandığımızda bu tabletlere bakmıyoruz, bu telefona bakmıyoruz, bunları açmıyoruz, kapatıyoruz. Böyle bir diyete giriyoruz. İnternetten gördüğümüz hastalıkları bizim kaygımızı arttırdığını biliyoruz. O yüzden de orada da kimsenin önerdiği ilaçları falan da asla almıyoruz. Asla bunlara da itibar etmiyoruz sevgili takipçilerim. Bedenimize bu kadar çok odaklı olmuyoruz. Hayatımızda başka konulara dikkatimizi veriyoruz. Dikkatimizi bedenimizden çekiyoruz ve dikkatimizi başka konulara veriyoruz. Başka uğraşlar ediniyoruz. Arkadaşlarımızla, eşimizle, akrabalarımızla sürekli bu konuyu konuşmuyoruz. Sürekli hasta olduğumuzdan bahsetmiyoruz. Kaygılarımızın sebeplerini mutlaka bulmaya çalışıyoruz. Yani stres kaynağımız ne? Bunu diğer videolarımda da hep söylüyorum. Stres kaynağımızı bulmaya çalışıyoruz. Kişi, durum, her neyse. Bir kağıdınız olsun, defteriniz olsun. Burada günlük not edin, olur mu? Kendinizi analiz edin. Yani ne olduğu zaman benim kaygılarım artıyor. Ama ben size söyleyeyim. Bakın ne olduğu zaman sizin kaygılarınız artıyor ve hastalığınız artıyor. Bu, yani kaygınız artıyor. Onu demek istiyorum. Fenalaşıyorsunuz, ah öleceğim diye. Ne olduğu zaman biliyor musunuz? Sabahları televizyonu açtığınız zaman, tabletlere girdiğiniz zaman ve telefondan hastalıkları takip ettiğiniz zaman sizin kaygılarınız artıyor arkadaşlar. Kortizol hormonunuz, adrenalin hormonunuz gitgide artıyor, artıyor. Artık işte eller uyuşuyor, karıncalanıyor. Ondan sonra işte boğaz ağrısı, eyvah ateşim çıkıyor, karnım ağrıyor, doktora gitmeliyim.
Gibi kaygılar ne yapıyor? Tavan yapıyor. O zaman biz dediğim gibi bunları açmıyoruz. Çünkü bu siberkondri, hipokondrinin yani hastalık hastalığı olan insanlarda %50 gibi büyük bir oranda artış olduğu son günlerde bilim insanları, uzmanlar söylüyorlar. O yüzden de biz ne yapıyoruz? Doktorumuza inanıyoruz. Dediğim gibi internetten bunları araştırmıyoruz. Bilip bilmeden yalan yanlış ilaçlara asla ve asla itibar etmiyoruz ve kullanmıyoruz. Anlaştık mı? Evet sevgili takipçilerim, stresin bedenselleşmesi dedik. Hastalık hastalığı olarak bunu da altını çizerek söyledim. Lütfen stresle başa çıkma yollarını öğrenin, takıntılarınızdan kurtulmaya lütfen çalışın. Bunun için emek sarf edin ve ben hastayım, kimse beni anlamıyor duygunuzdan da acilen kurtulmak için ne yapacaksınız? Dikkatinizi başka konulara yönlendireceksiniz ve en önemlisi de bundan faydalanacağınızı düşünüyorum. Aklınıza bu hastalık hastalığınız geldiği zaman, yani takıntınız geldiği zaman da lütfen müzik açın. Yani bunlara değil, telefona değil, bunlara sığınmayın. Hemen güzel bir müzik açın ki bilinçaltınızı, mutluluk hormonlarının aktifleşmesini bilinçaltınızda sağlayabilelim. Evet, hepinize sağlıklı, iyi, güzel bir hafta diliyorum. Bugün hipokondri, diğer bir deyişle hastalık hastalığının insanların hayatında nasıl bir etkisi olduğunu sizlerle paylaştım. Büyük artış var. Aman diyorum sevgili takipçilerim, internetten, bu gibi sanal mecralardan uzak duralım. Tekrar iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın ve kendinize çok çok iyi bakın.